Merhaba, bu videoda Listem Yanımda Öğretmen uygulamasında dersiçi performans değerlendirme ölçeğinin nasıl oluşturulacağını anlatmak istiyorum. Ölçek oluşturmak için uygulamanın ana sayfasındayken Ölçek İşlemleri sekmesine dokunuyorum. Açılan ekranda hangi ders için ölçek oluşturacaksam bu dersi seçiyorum. Daha sonra tarih aralığı seçmem gerekiyor. Normal şartlarda bir kanaat dönemi on sekiz haftadan oluşuyor ve vereceğimiz ders içi performans puanlarının sayısına göre seçeceğimiz tarih aralığının uzunluğu değişebiliyor. Ee, örneğin üç tane ders içi performans puanı vermem gerekiyorsa her bir ölçek için altışar haftalık, iki tane ders içi performans puanı vermem gerekiyorsa her bir ölçek için dokuzar haftalık tarih aralıkları belirleyebilirim. Tabii benim bu bahsettiğimden farklı yöntemlerde kullanılabilir. Mesela her bir ders içi performans puanı için farklı bir kriter kullanıp on sekizer haftalık ölçekler oluşturabilirsiniz. Örneğin birinci ders içi performans puanını sadece ödev kriterinden verirken ikinci ders içi performans puanını sadece aktif katılımdan da verebilirsiniz. Bu arada yeri gelmişken bir uyarı yapmak istiyorum. E, Listem Yanımda Öğretmen uygulaması ile kaydettiğiniz not verileri e-okulda olduğu gibi kanaat dönemi sonunda siliniyor. Yani birinci dönemin bitiminde ölçeklerinizi oluşturarak yedeklemenizi tavsiye ederim. Ben bekleyeyim, ilk dönemin ölçeklerini de ikinci dönemin sonunda alırım derseniz sürprizle karşılaşabilirsiniz. Sanırım konuyu biraz dağıttım. Dilerseniz devam edelim. Ben tarih aralığını altı hafta olacak şekilde belirliyorum. Ve devam butonuna dokunuyorum. Açılan ekranda benden ilk olarak seçtiğim zaman aralığında toplam kaç ders saatim olduğunu yazmamı istiyor. Ben altı haftalık bir tarih aralığı seçmiştim ve haftada beş ders saatim olduğunu varsayarsak toplam otuz ders saatim olduğunu belirtiyorum. Eğer bu zaman aralığında milli ya da dini bayramlar, kar tatilleri ya da benzeri sebeplerle işleyemediğiniz dersler olmuşsa bunları çıkarmanızı tavsiye ederim. Böylece oluşturacağınız ölçekte daha adaletli bir hesaplama yapılabilir. Devam edelim. Şimdi kullanmak istediğim kriterleri ve ağırlıklarını belirlemem gerekiyor. Bu aşamada son üç kriter hariç düzenli not girişi yapmadığınız kriterleri kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü seçtiğiniz e, tarih aralığında hiç not girişi yapılmayan kriterlerden öğrencileriniz sıfır puan alacaktır. Dilerseniz kriter seçimine başlayalım. Ben ilk olarak devamsızlık kriterini seçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi kriteri seçtiğimde altında bir metin kutusu açıldı ve benden bu kriterin ağırlığını yüz puan üzerinden belirlememi istiyor. Buraya yirmi yazarak devam ediyorum. Daha sonra ödev kriterini seçiyorum.
Ve yine ağırlığını yüzde yirmi olarak belirliyorum. Üçüncü olarak aktif katılım kriterini seçiyorum. Dikkat ettiyseniz bu kriterde iki tane metin kutusu açılıyor. Bunlardan ilkine diğer kriterlerde olduğu gibi yüzdelik ağırlığı yazıyorum. İkincisine ise yukarıda yazdığım puanı kaç artı karşılığında vereceğimi belirtiyorum. Ee, mesela ben altı haftalık süreçte dört artı almış olan öğrencilere tam puan vermek istiyorum. Bu nedenle buraya dört yazacağım. Son olarak olumsuz davranış kriterini seçiyorum ve ağırlığını yüzde yirmi olarak belirliyorum. Dikkat ettiyseniz seçtiğim kriterlerin ağırlıkları toplamı yüzde seksen oldu. İstersem ağırlıkları yüzde tamamlayarak ölçeğimi oluşturabilirim. Ya da uygulamada olmayan bir kriter kullanmak istiyorsam bu haliyle ölçeği oluşturduktan sonra Excel programında ölçeği değiştirebilirim. Ben yüzde yüze tamamlamak için bir kriter daha seçmek istiyorum. Ee, örneğin saygı kriterini seçerek ağırlığını yüzde yirmi olarak belirliyorum. Artık ölçeği oluşturabilirim. Ekranın sağ üstündeki butona dokunuyorum ve ölçeğin hazırlanmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi ölçek hazırlandıktan sonra bir paylaşım ekranı açılıyor. Bu ekranda ölçeğimi Bluetooth ile bilgisayarıma gönderebileceğim gibi herhangi bir bulut servisine de kaydedebilirim. Listem Yanımda Öğretmen uygulamasının kullanımı hakkında çektiğim diğer videolara ulaşmak için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.